Herkes Toyota'nın sessiz kaldığını düşünürken en büyük atağı gerçekleştirdi ve şimdi her şey değişmek üzere. Sektördeki diğer şirketler gösteriş ve sahne ışıklarının arasında kaybolurken sessizce piyasayı tamamen sarsan bir şey inşa eden bir şirket vardı. Sızıntı yok, etkinlik yok ama şimdi her şey ortada. Toyota C E O'su tüm otomotiv sektörünün nabzını hızlandıran bir açıklama yaptı. Bu normal bir açıklama değil, doğrudan bir uyarıydı. Yeni dinamik güç motorumuz rekabeti yerle bir edecek. Kaynaklara göre bu motor hibritlere yeni bir soluk getirmekle kalmayıp, aynı zamanda geleneksel motorların sınırlamalarını da geride bırakacak şekilde tasarlandı. İşte bu yüzden Tesla'dan Ford'a ve B Y D'ye kadar herkesin gözü Toyota'ya çevrilmiş durumda. Peki bu dinamik güç motoru nedir? Toyota tarihindeki en agresif hamleyi bu kadar güçlü kılan şey nedir? Ve şu anda diğer şirketlerin yönetim kurullarında neden bir huzursuzluk havası hakim? Gelin bu belirsizliği biraz açalım. Ama öncesinde siz de otomotiv teknolojisi dünyasının ön saflarında yer almak istiyorsanız, her yeni teknoloji dalgasının ilk size ulaşması için kanala abone olmayı unutmayın. Motordan bahsetmeden önce Toyota'yı biraz tanıyalım. Bu şirket elektrikli araç yarışında ilerlerken neden benzinli motordan vazgeçmiyor? Tüm dünya elektrikli araçlara yönelirken, her şirket bir sonraki aracını batarya ve motorla donatma yarışı içindeyken Toyota herkesi şaşırtan bir isim oldu. Sadece eski benzinli motorlarını korumakla kalmıyor, aynı zamanda yeni bir dinamik güç motoru da getiriyor. Tesla, B Y D, Ford ve diğer otomotiv devleri elektrikli araç yarışında hızla ilerlerken Toyota neden hala geleneksel motorlar üretiyor sorusu akla geliyor. Aslında Toyota'nın arkasındaki düşünce sadece bugünün trendiyle değil, önümüzdeki on yıllarla da ilgili. Toyota elektrikli araçların şu anda ilerici bir değişim olduğunu biliyor ancak bu değişim herkes için aynı değil. Hindistan, Afrika, Güneydoğu Asya ve Orta Doğu gibi birçok büyük pazar elektrikli araç altyapısı konusunda hala geride kalıyor. Bu pazarlarda şarj istasyonları, istikrarlı güç tedariki ve elektrikli araç bataryalarının lojistiği hala zorluklarla karşı karşıya. Böyle bir durumda Toyota yalnızca elektrikli araçlara odaklanarak milyonlarca tüketiciyi göz ardı edeceğine inanıyor. Toyota'nın özel bir stratejisi var, çok yönlü strateji. Bu şirketin her pazarın kendine özgü ihtiyaçları olduğuna ve tek bir çözümün her yere uymayacağına inandığı anlamına geliyor. Bu düşünceyle Toyota elektrikli araç, hibrit, plug-in hibrit ve hidrojen üzerinde çalıştı. Dördü de. Dinamik kuvvet motoru da bu düşüncenin bir parçası. Bu motor daha az yakıtla daha fazla güç, daha az kirlilik ve daha uzun ömür sağlamak üzere tasarlandı. Yani Toyota elektrikli araç almaya gücü yetmeyen ancak daha iyi yakıt tüketimi ve modern teknoloji isteyen müşterileri hedefliyor. Bunun yanı sıra Toyota'nın en büyük gücü güven ve uzun vadeli değerdir. Toyota araçlarının yıllarca dayandığını ve motorlarının asla kolay kolay bozulmadığını herkes bilir. Bu inanç Toyota'yı geleneksel teknolojiye yatırım yapmaya devam etmeye teşvik ediyor. Ayrıca Prius gibi hibrit teknolojileri özellikle elektrikli araç şarjının henüz uzak bir hayal olduğu ülkelerde benzin ve elektrik gücünün bir karışımının harika bir çözüm olabileceğini göstermiştir.
Toyota mühendisleri ayrıca doğru teknolojiyle benzinli motorların elektrikli araçlar kadar verimli hale getirilebileceğinin de farkındalar. Dinamik kuvvet motoru buna bir örnektir. Hava akışı sıkıştırma oranı ve ısı yönetimi çevresel etkiyi azaltırken performansı artırmak için değiştirilmiştir. Toyota elektrikli araçların tek gelecek olduğunu düşünmenin sınırlı bir düşünce olduğunu ve akıllı motor teknolojisinin gelecekte de pazarla rekabet edebileceğini kanıtlamak istiyor. Toyota'nın motor planı. Toyota geleceğin sadece elektrikli araçlar olduğuna değil, benzinli motorların da geliştirilmeye açık olduğuna inanıyor. Bu düşünceyle Toyota eski düşünceden uzaklaşarak ürettiği dinamik kuvvet motorlarını piyasaya sürdü. Bunlar küçük güncellemeler değil, Toyota'nın araçları daha dayanıklı, daha iyi yakıt verimliliği sağlayan ve üretimi daha kolay hale getiren T N G A adlı küresel tasarım sisteminin bir parçası. Diğer şirketler tamamen elektrikli hale gelmeyi hedeflerken Toyota her iki teknolojinin, yani benzinli ve elektrikli araçların birlikte çalışması gerektiğine inanıyor. Şirketin C E O'su bu yeni motorların daha geniş stratejilerinin bir parçası olduğunu açıkça belirtiyor. Amaçları daha az yakıtla, daha fazla performans, daha az kirlilik ve daha güvenilir bir deneyim sunmak. Bu motorlar etanol veya hidrojen gibi yakıtlarla da çalışabiliyor. Bu da yeni seçenekler sunuyor. Toyota her ülkenin ihtiyaçlarının farklı olduğunun farkında. Bazı yerlerde elektrik şarj noktası eksikliği var, bazı yerlerde ise elektrik güvenilir değil. Böyle bir durumda yakıt motorları en iyi seçenek olarak öne çıkıyor. Bu nedenle şirket yalnızca çevre standartlarını karşılamakla kalmayıp aynı zamanda üretimi daha ucuz olan motorlar üretiyor. Bu motorlar aynı motorun birden fazla araçta kullanılmasını sağlayan Toyota'nın T N G A teknolojisi kullanılarak tasarlanıyor. Bu üretimde zamandan ve paradan tasarruf sağlamanın yanı sıra aynı motor küçük otomobillerden büyük S U V'lara kadar her şeye takılabilir. Mühendislerin her seferinde sıfırdan başlamak zorunda kalmaması motor kalitesini iyileştirmeye odaklanmalarını sağlar. Bu yeni yaklaşım Toyota'nın araçlarını hızla güncellemesine olanak tanırken, gelecekte etanol veya hidrojen gibi yakıtlar değiştiğinde şirketin büyük değişiklikler yapmasına da gerek kalmayacak. Dinamik kuvvet motorları yalnızca güç veya hıza odaklanmaz, aynı zamanda daha fazla yakıt tasarrufu sağlamak ve daha az kirliliğe neden olmak üzere tasarlanmıştır. Bu motorlar yakıtı ısı olarak israf etmek yerine doğrudan güce dönüştürmeleri bakımından benzersizdir. Piston stroke'u uzundur ve yakıt enjeksiyon teknolojisi gelişmiştir. Motorun daha uzun ömürlü olması ve her türlü hava koşulunda iyi performans göstermesi için elektrikli su pompaları ve sıcaklık kontrol teknolojisi gibi özel soğutma sistemleri eklenmiştir. Toyota'nın motor serisi küçük otomobiller için üç silindirli, normal otomobiller için dört silindirli ve daha büyük ve daha güçlü araçlar için V altı olmak üzere üç farklı versiyona sahiptir.
Her motor hibrit sistemlerle uyumlu olacak şekilde tasarlanmıştır. Bu da şirketin istediği takdirde bu motorları hem benzinli hem de hibrit araçlarda kullanabileceği anlamına gelir. Toyota'nın uluslararası fabrika ağında üretiliyorlar. Tasarımı yerel parçalar eklenerek herhangi bir ülkede üretilebilecek şekilde tasarlanmış. Bunun avantajı maliyetinin düşük olması ve bir ülke etanol gibi belirli bir yakıta ihtiyaç duyuyorsa, şirketin tüm fabrikayı değiştirmeden motoru buna göre üretebilmesi. Toyota'nın dinamik kuvvet motoru sadece yeni bir motor değil, aynı zamanda gelecekte tüm içten yanmalı motor ve buz endüstrisini yeniden tanımlayabilecek bir düşünce ve teknolojik bir adım. Şimdi bu motoru diğerlerinden farklı kılan özel şeylerden bahsedelim. Öncelikle termal verimlilikten bahsedelim. Geleneksel bir motorda termal verimlilik, yani yakıtı enerjiye dönüştürme yeteneği yüzde yirmi beş ila otuz arasındadır. Bu ne kadar yakıt koyarsak koyalım büyük bir kısmının ısı olarak israf edildiği ve çok az bir kısmının aracı çalıştırmak için kullanıldığı anlamına gelir. Ancak Toyota'nın dinamik kuvvet motoru bu rakamı yüzde kırkın üzerine çıkardı. Bu otomotiv endüstrisinde bir dönüm noktası olarak kabul edilen o kadar büyük bir sıçrama ki. Şimdi akla şu soru geliyor. Toyota bunu nasıl başardı? Bunun arkasında birçok mühendislik harikası gizli. İlki stroke silindir çapı oranı. Geleneksel bir motorda pistonlar yeterince uzun hareket mesafesine sahip olmadığından yakıt tamamen yanamaz. Ancak dinamik kuvvet motorunun piston stroke'u daha uzun ve çapı daha küçüktür. Bu da yakıtın yanması için daha fazla zaman ve alan sağlar. Bu da daha fazla güç ve daha az atık anlamına gelir. Bir diğer büyük değişiklik ise yüksek sıkıştırma oranı. Geleneksel bir motorda bu oran ona bir veya daha azken dinamik kuvvet motorunda on üçe bire ulaşıyor. Bu hava yakıt karışımının daha fazla sıkıştırıldığı ve yandığında daha fazla enerji ürettiği anlamına geliyor. Ancak yüksek sıkıştırma oranı motorun daha fazla ısınmasına da neden olabilir ve bu nedenle Toyota değişken soğutma sistemi gibi gelişmiş bir özellik daha ekledi. Bu soğutma sistemi soğutmayı sıcaklığa göre ayarlayan elektrikli bir su pompasına sahiptir. Motorun aşırı ısınmasını önler ve performans ve verimlilikten ödün vermemek için ideal sıcaklıkta tutar. Ayrıca yakıtı silindire o kadar temiz bir şekilde gönderen çok delikli, doğrudan yakıt enjeksiyon sistemine sahiptir ki yanma süreci daha da temiz ve güçlü hale gelir. Şimdi şu soru akla geliyor. Bu motor sadece hibrit otomobiller için mi? Kesinlikle hayır. Dynamic Force motoru hem hibrit hem de hibrit olmayan segmentler için tasarlanmıştır. Bu motorun yalnızca hibrit otomobillerde iyi performans göstermekle kalmayıp geleneksel benzinli araçlar için de aynı derecede güçlü olduğu anlamına gelir. Bu Toyota'ya hibrit veya elektrikli araç altyapısının henüz çok güçlü olmadığı dünya çapındaki ülkelerde de kullanılabilme avantajı sağlıyor. Bu motorun tasarımı o kadar esnek ki etanol ve hidrojen gibi alternatif yakıtlara da uyarlanabiliyor. Yani gelecekte yakıt trendleri değişse bile bu motor herhangi bir güncellemeye ihtiyaç duymadan çalışmaya devam edecek. Toyota'nın bu motora geleceğe hazır motor demesinin sebebi bu.
Dinamik kuvvet motoru elektrikli araçlarla da rekabet edebilecek mi? Son birkaç yıldır tüm dünya tek bir ağızdan geleceğin elektrikli olduğunu söylüyordu. Otomobil şirketleri batarya ve menzil konusunda rekabet ediyor, hükümetler elektrikli araç politikaları oluşturuyor ve insanlar benzin ve dizelden uzaklaşmaya başlıyordu. Öncelikle insanlar neden elektrikli araçlara yöneldi? Çünkü temiz, daha ucuz ve sürdürülebilir bir seçenek istiyorlardı. Benzin ve dizel pahalılaşıyor, motorlar çevreyi kirletiyordu ve batarya teknolojisinde her gün yeni vaatler ortaya atılıyordu. Ancak elektrikli araçlarla ilgili sıradan insanların bahsetmediği birçok zorluk var. Şarj altyapısının yetersizliği, bataryanın uzun şarj süresi, soğuk veya sıcak havalarda menzilin kısalması ve en önemlisi pahalı fiyat. Toyota'nın piyasaya sürdüğü Dynamic Force motoru tüm bu zorluklara öyle bir cevap verdi ki müşteriyi düşünmeye zorluyor. Bir elektrikli araç kadar verimli ancak şarj derdi olmadan sürekli çalışan bir araç olduğunu hayal edin, yine de bir elektrikli araç alır mıydınız? Toyota'nın Dynamic Force motoru hibrit teknolojiyle geliyor. Yani bu motor hem yakıt hem de elektrik gücünün bir kombinasyonu ve bu onu bir elektrikli araçtan daha esnek kılan şeydir. Bu motorun termal verimliliği şimdiye kadar hiçbir yaygın yakıt motorunda görülmemiş bir şekilde yüzde kırkın üzerindedir. Bu daha az yakıt maliyeti, daha fazla kilometre ve daha fazla güç anlamına gelir. Üçü bir arada. Hibrit bir otomobilde dinamik kuvvet motoru kullandığınızda bu motor çok düşük bir devirde çalışır ve şehir içi sürüşte çoğunlukla elektrik motoru aracı çalıştırır. Bu yakıt tasarrufu anlamına gelir ve motor yalnızca ihtiyaç duyulduğunda devreye girer. Üstelik bu ne gürültü ne de kirlilik yaratan akıllı bir teknolojiyle sağlanır. Şimdi soru şu, dinamik kuvvet motoru bir elektrikli aracı durmaya zorlayabilir mi? Basit cevap bir dereceye kadar evet. Çünkü Toyota elektrikli araçların temel güçlü yönleri olan düşük işletme maliyeti ve hibritler sayesinde düşük kirlilik oranlarını eşitledi ve üstelik bunu elektrikli araçların hala pahalı olduğu ve şarj ağlarının her yerde bulunmadığı bir dönemde yaptı. Toyota'nın bu hamlesinin etkisi özellikle gelişmekte olan ülkelerdeki birçok müşterinin tam elektrikli araçlara geçmeden önce hibritleri tercih etmesi olacak. Çünkü hibritler onlara orta yol menzil kaygısı yok, elektrikli araç hissiyatı ve benzinin güvenilirliğini sunuyor. Dinamik kuvvet motorunun bir diğer özelliği de çok yönlülüğüdür. Sadece benzinle değil, etanol ve hidrojen gibi alternatif yakıtlarla da çalışabilir. Bu gelecekte bu motorun değişen yakıt teknolojilerine kolayca uyum sağlayabileceği anlamına gelirken elektrikli araçların yeni bataryalar, yeni şarj cihazları ve tüm tedarik zinciri üzerinde yeniden çalışması gerekecektir. Toyota C E O'su bu motorun rekabeti alt üst edeceğini söylediğinde sadece içten yanmalı motor şirketlerinden bahsetmiyordu. Bu açıklama özellikle elektrikli araç segmentinde lider olan Tesla ve B Y D gibi şirketler olmak üzere elektrikli araç üreticilerine de açık bir meydan okumaydı.
Elektrikli araçların hala bir geleceği var, buna şüphe yok, ancak dinamik güç motoru elektriğin tek seçenek olmadığını gösteriyor. Uzun mesafeler kat eden şehirlerinde şarj altyapısı olmayan veya elektrikli araç almaya gücü yetmeyen müşteriler için Toyota son derece pratik, uygun fiyatlı ve güvenilir bir seçenek geliştirdi. Evet, elektrikli araçlar tamamen ortadan kaldırılamaz, ancak dinamik kuvvet motoru bu soruyu önemli bir soru haline getirdi. Bir elektrikli araç satın almak zorunda mıyız yoksa artık daha akıllı bir seçenek var mı? Bu motorun ardındaki Ar-Ge ve mühendislik yolculuğu. Toyota'nın dinamik kuvvet motoru bugün tüm dünyada manşetlerde yer alırken bunun bir gecede yaratılmış bir mucize olmadığını bilmek önemlidir. Arkasında yıllarca süren araştırmalar, binlerce mühendisin sıkı çalışması ve sayısız başarısız deney vardır. Toyota her zaman gürültü yapmaya değil, sessizce harikalar yaratmaya inanan bir şirket olmuştur. Ve aynı tutum bu motorun Ar-Ge çalışmalarında da görülmektedir. Geriye dönüp baktığımızda dinamik kuvvet motorunun temelleri iki binlerin başında atıldı. O dönemde dünya yavaş yavaş çevre bilincine varıyordu ve benzin ve dizel tüketimi endişe kaynağı haline geliyordu. Prius gibi hibrit modelleriyle insanları şaşırtan Toyota, bir sonraki devrimin motorun kendisinden başlaması gerektiğine karar vermişti. Bu görev gizli tutuldu ve Toyota'nın Japonya, Amerika ve Avrupa'ya yayılmış araştırma merkezlerinde özel bir ekip oluşturuldu. Bu mühendislere basit bir görev verildi, daha az yakıt tüketen, çevreye zarar vermeyen ve geleceğin yakıt türlerine hazır bir motor geliştirmek. Toyota bunu başarmak için öncelikle motor tasarımının mevcut sınırlarını anladı ve ardından daha önce incelikli kabul edilen her ayrıntı üzerinde çalışmaya başladı. Silindirin şekli, pistonun hareketi, hava yakıt karışımının zamanlaması ve motorun sıcaklık kontrolü. Her ayrıntı yeniden tasarlandı. Toyota araştırma ekibi bu motor için üç yüzden fazla patent başvurusunda bulundu. Bu patentler yalnızca dış tasarım veya teknik terimlerle sınırlı değil, aynı zamanda kamuoyunun genellikle fark etmediği mikro düzeydeki değişikliklerin de bir sonucu. Yakıt enjeksiyonunun püskürtme açısı, valv zamanlamasındaki milisaniye farkı ve soğutma sisteminin sensör teknolojisi gibi. Toyota bu araştırmayı kanıtlamak için binlerce saatlik laboratuvar testleri gerçekleştirdi. Her motor çeşidi farklı hava koşullarında, irtifalarda ve sürüş stillerinde test edildi. Tokyo'daki yüksek teknoloji laboratuvarlarından Amerika çöllerine kadar motor arabaların normalde arızalanacağı koşullarda çalıştırıldı. Amaç motorun sadece hızlı çalışmasını değil, aynı zamanda her koşulda dayanıklı olmasını sağlamaktı. Toyota ayrıca motor için bilgisayar modelleme ve simülasyonuna büyük yatırım yaptı. Makine öğrenimi ve yapay zeka kullanılarak her tasarım önce dijital olarak test edildi ve gerçek prototiplere kıyasla hem zamandan hem de paradan tasarruf edildi. Bu aynı zamanda her nesil motorun bir öncekinden daha iyi olmasını da sağladı. Toyota'nın mühendislik ekibi bu motorun yalnızca belirli bir otomobil için tasarlanmadığından emin oldu.
T N G A platformuyla entegre edildi, böylece kompakt bir hatchback'ten ağır bir S U V'ye kadar farklı boyutlardaki otomobillerde kolayca kullanılabildi. Bir diğer benzersiz özellik ise dinamik kuvvet motorunun geleceğin yakıtlarına hazır hale getirilmiş olması. Toyota'nın Ar-Ge ekibi yakıtın yarın hidrojen veya etanole dönüşmesi durumunda bu motorun nasıl kullanılacağı üzerinde şimdiden çalıştı. Yani sadece bugün için değil, aynı zamanda gelecek için de tasarlandı. Toyota süreç boyunca sadece performansa değil, aynı zamanda uzun vadeli dayanıklılığa ve çevre dostu çalışmaya da odaklandı. Bu nedenle bu motor daha az bakım gerektiriyor ve hizmet ömrü diğer geleneksel motorlara göre çok daha uzun. Toyota bugün dinamik kuvvet motorunun rakiplerini geride bırakacağını iddia ediyorsa bu sadece bir pazarlama hamlesi değil. Bu iddia yıllarca süren sıkı çalışmaya, verilere ve yüzlerce başarısız deneye dayanıyor. Ve bu motoru diğerlerinden farklı kılan da bu. Sadece yeni bir teknoloji değil, aynı zamanda Toyota'nın onlarca yıl hatırlanacak bir mühendislik örneği. Bu motorun küresel otomotiv pazarında nasıl bir etkisi olacak? Toyota Dynamic Force motorunu dünyaya tanıttığında bu sadece yeni bir motor lansmanı değildi. Toyota'nın artık küresel otomotiv pazarına yeniden hakim olmaya hazır olduğunun bir işaretiydi. Elektrikli araçların geleceğin aracı olarak görüldüğü bir dönemde Toyota geleneksel düşünceye meydan okuyan ve bunu da dünya çapındaki düzenlemelere ve gerekliliklere uygun teknolojik değişikliklerle gerçekleştiren bir motor tanıttı. Şimdi şu soru akla geliyor. Bu motor A B D, Avrupa ve Japonya gibi katı emisyon yönetmeliklerine sahip ülkelerde gerçekten hayatta kalabilecek mi? Cevap evet ve kesinlikle evet. Dinamik kuvvet motoru çok düşük C O iki ve nitrojen oksit NOx emisyonu sağlayacak şekilde tasarlanmıştır. Termal verimliliği yüzde kırkın üzerindedir. Bu da onu geleneksel motorlara göre çok daha yakıt tasarruflu ve çevre dostu kılar. CAFE, kurumsal ortalama yakıt ekonomisi normlarının her yıl daha da sıkılaştığı, A B D veya Euro yedi gibi düzenlemelerin yürürlüğe girdiği Avrupa gibi ülkelerde bu Toyota motoru kolayca uyum sağlıyor. Dahası dinamik kuvvet motoru, etanol, hidrojen ve gelecekteki biyoyakıtlar gibi çoklu yakıt seçeneklerini destekleyecek şekilde tasarlandı. Bu bir ülkede geleneksel benzin yasaklansa bile Toyota'nın bu motorları alternatif yakıtlarla çalıştırabileceği anlamına geliyor. Peki bu durum Toyota'yı tekrar motor teknolojisinin kralı yapabilir mi? Toyota bir zamanlar motor dayanıklılığı ve performansı konusunda dünya çapında en güvenilir isimdi. Ancak elektrikli araç trendi yaygınlaştıkça bazıları Toyota'nın geride kaldığını düşünüyordu. Dinamik güç motoru bu efsaneyi yıktı. Bu sadece yeni bir motor değil, Toyota'nın teknolojide geride kalmadığını, aksine öncü olduğunu ve zamanını geride bıraktığını gösteren bir açıklama ve bu atılım Toyota'nın üretim stratejisiyle daha da güçleniyor. Toyota dünyanın en verimli otomobil üretim sistemlerinden biri olan T N G A'yı, Toyota Yeni Küresel Mimari Platformu geliştirdi. T N G A aynı motorun veya parçanın tüm tasarımı tekrar tekrar değiştirmeye gerek kalmadan birçok farklı araçta kullanılabileceği anlamına geliyor. Dolayısıyla Dinamik kuvvet motorunun T N G A platformuna eklenmesi, Toyota'nın onu küçük bir sedandan büyük bir S U V'a kadar her araca kurabileceği anlamına geliyor. Bu hem geliştirme süresini hem de maliyeti önemli ölçüde azaltır. Toyota'nın araçlarının gelecekte teknolojik olarak daha da gelişmiş olmasının nedeni budur. Ancak fiyat düşük tutulabilir. Şimdi şu soru ortaya çıkıyor. Diğer şirketler geride kalacak mı? Elektrikli araç E V peşinde koşan şirketlerin şimdi tekrar düşünmek zorunda kaldığı açık. Çünkü Toyota teknoloji doğruysa yakıt bazlı motorların da temiz, uygun fiyatlı ve uzun vadeli bir seçenek olabileceğini gösterdi. Diğer şirketler hala elektrikli araç batarya tedariki, şarj ağı ve bakım maliyetleriyle boğuşurken Toyota gerçekliğe çok daha yakın bir çözüm üretti. Toyota'nın stratejisi elektrikli araçları durdurmak değil, her pazara çözümler sunmaktır. Dinamik güç motoru elektrikli araçların henüz olgunlaşmadığı pazarlar ve dayanıklı, güvenilir ve bakımı kolay bir araç isteyen müşteriler için tasarlanmıştır. Toyota'nın bu yeni hamlesi sadece teknolojik bir atılım değil, aynı zamanda bir iş başarısıdır. Diğer şirketler elektrikli araç yarışında denemeler yaparken Toyota güvenilir, performanslı ve geleceğe hazır bir motor tanıttı. Tüm bunlara bakıldığında kesin olan bir şey var: Toyota artık sadece yarışta değil, aynı zamanda pistte de yerini alan bir şirket. Dinamik güç motoru ise geri dönüşünün en güçlü göstergesi. Toyota'nın bir sonraki hamlesi süper hibrit mi olacak? Dinamik kuvvet motoru, katı hal bataryası ve hidrojenin güçlü bir kombinasyonu. Toyota dinamik kuvvet motoruyla otomotiv endüstrisini çoktan sarstı ancak bu sadece başlangıç. Asıl soru şu, Toyota'nın bir sonraki büyük hamlesi ne olacak? Toyota benzinin gücünü, elektriğin verimliliğini ve hidrojenin geleceğe hazırlığını birleştiren bir süper hibrit mi geliştiriyor? Bu sorunun cevabını Toyota'nın düşüncelerinden, araştırmalarından ve yaklaşan projelerinden alabiliriz. Öncelikle katı hal pillerinden bahsedelim. Toyota son birkaç yıldır katı hal pilleri üzerinde çalışıyor. Bu piller günümüzün lityum iyon pillerinden oldukça farklı ve gelişmiş. Sıvı elektrolit yerine katı madde içerdikleri için daha güvenli, daha dayanıklı ve daha hızlı şarj oluyorlar. Toyota katı hal pillerinin tek bir şarjla bir elektrikli aracın menzilini bin kilometreye kadar uzatabildiğini ve sadece on dakikada şarj edilebildiğini iddia ediyor. Şimdi Toyota bu teknolojiyi dinamik kuvvet motoruyla birleştirirse neler olacağını hayal edin. Sadece yüksek verimlilik sağlamakla kalmayıp aynı zamanda sık şarj gerektirmeyen bir süper hibrit elde ediyoruz. E V modu gerektiğinde katı hal bataryası aktif olacak ve güç veya uzun sürüşler gerektiğinde dinamik güç motoru devreye girecek. Bu şarj altyapısı, E V menzili sorunları ve benzinli motor düşük verimlilik sorunları konusunda endişelenmenize gerek kalmayacağı anlamına geliyor. Toyota bu süper hibrit ile ne tamamen elektrikli ne de tamamen yakıt bazlı, her ikisinin de en iyilerinin bir karışımı olan bir segment yaratabilir. Şimdi hidrojen teknolojisinden bahsedelim. Toyota Mirai gibi otomobilleriyle hidrojen yakıt hücrelerinin güçlü bir seçenek olduğunu dünyaya gösterdi. Hidrojenle çalışan otomobiller yalnızca su saldıkları için çevre açısından son derece temizdir Ve Toyota şimdi dinamik kuvvet motorunu bu seviyeye taşımaya hazırlanıyor. Son haberlere göre Toyota'nın Ar-Ge ekibi dinamik kuvvet motorunu doğrudan hidrojenle çalışacak şekilde test ediyor. Yani hidrojen yakıt hücresi yerine doğrudan motorda yakılacak ve bu sadece güç sağlamakla kalmayacak, aynı zamanda sistem geleneksel bir motor gibi hissettirecek ancak C O iki emisyonu olmayacak. Şimdi aynı arabada dinamik kuvvet motoru, katı hal bataryası ve hidrojen seçenekleri olsaydı adının ne olacağını hayal edin. Mükemmel hibrit, üçlü güç makinesi. Ya da belki de geleceğin tanımı değişirdi. Toyota'nın stratejisi budur. Diğer şirketler tek bir yöne doğru koşarken Toyota geleceği her yönden yakalamaya hazırlanıyor. Elektrikli araç, hibrit hidrojen ve içten yanmalı motor teknolojilerini dengeleyerek, özellikle elektrikli araçların henüz tam olarak kullanıma hazır olmadığı ülkelerde olmak üzere tüm pazarlara uygun bir seçenek sunuyor. Bu süper hibrit teknolojisi insanların elektrikli araçlara ihtiyaç duymamasını sağlayacak. Ayrıca bu teknoloji o kadar esnek olacak ki gelecekte hangi yakıt baskın olursa olsun Toyota hazırlıklı olacak. Şirket mühendisleri Toyota'nın önümüzdeki beş yıl içinde katı hal pilleri, dinamik kuvvet motorları ve hidrojen kullanabilen bir otomobil piyasaya sürebileceğini zaten açıkladı. Eğer bu gerçekleşirse Toyota sadece otomotiv endüstrisinin kurallarını değiştirmekle kalmayacak, aynı zamanda teknolojiye de yeni bir soluk getirecek. Sonuç olarak Toyota'nın bir sonraki büyük hamlesinin sadece bir otomobil değil, yepyeni bir fikir olacağını söylemek yanlış olmaz. Ve zamanı geldiğinde diğer şirketler muhtemelen yarışın başlangıç çizgisine geri dönmek zorunda kalacak. Bu gibi daha fazla teknoloji içgörüsünü ilk siz öğrenmek istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın çünkü gelecek burada başlıyor.